Keşke, keşke biraz daha kalabilseydin. Yalnızlığımı biraz daha erteleseydin. Bu ne aceledir be sevgili. Bu ne aceledir be sevgili. Daha, daha sonbahar gelmedi. Nereye? Nereye? Bir daha göremeyecek miyim seni? Görsem de tutamayacak mıyım ellerinden? Kal biraz daha ne olursun. Kal biraz daha ne olursun. Daha, daha sonbahar gelmedi be sevgili. Daha sonbahar gelmedi, gelmedi. Duymuyor musun bu acı çığlığımı? Görmüyor musun perişanlığımı? Toprağa dökülen gözyaşlarımı? Daha sonbahar gelmedi be sevgili, nereye? Daha sonbahar gelmedi. Boy muydu senin sevgin? Bu kadar mıydı senin sevdan? Bu kadar ucuz, bu kadar yalan, bu kadar alçak, bu kadar şerefsiz miydi senin sevdan? Daha sonbahar gelmedi be sevgili. Nereye? Daha sonbahar gelmedi. Gelmedi ki.
Gitmekte kararlısın anlaşılan. Arkanı dönüp de uzaklaşırken benden, alnına kondurduğum öpücükleri hayal et. Yarı yolda anlayacaksın yıllardır, yıllardır anlayamadığın sözlerimi. Geri döneceksin hemen. Unutma. Unutma be sevgili, döndüğünde ruhsuz bir beden bulacaksın. Bıraktığın o yerde beni. Ruhsuz bir beden bulacaksın. Bıraktığın o yerde beni. Sonbahar gelmiş de be sevgili, geçmiş bile. Sonbahar gelmiş de geçmiş anlaşılan. Hoşça kal gönülsüzüm, hoşça kal. Hoşça kal be bişarem, hoşça kal.